Değerli ve Sayın Cumhurbaşkanım, sayın ilgili makamlar ve sayın bakanlıklar. Esnafa can suyu adı altında çıkarmış olduğunuz kredi desteği çok güzel ve müthiş görünse de aslında altı doldurulması gereken bir kanun. Şöyle bir düşünelim. Göndermiş olduğunuz kanun tasarısında KOSGEB'ten yardım almamış, kredi desteği almamış, son 5 yıl içerisinde esnaf ve kefaletten kredi, faizli kredi almamış esnafa bu para verilecekmiş. Tamam, eyvallah. Bugün size soruyorum. Krediyi kimler çeker? Kimler krediye başvurur? İhtiyacı olan insanlar, ihtiyacı olan esnaf ya da evlenecek olan şuydu vesaire vesaire. Uzatmak istemiyorum. Halk Bankası'na esnafa destek işte 25 bin liralık bir kredi desteği. Kim alacak şimdi bunu? Gelen kanunda sicili temiz olan. Kaç tane esnafın sicili temiz? Kefil, ev tapusu, yani gayrimenkul tapusu, araç ruhsatı. Kaç tane esnafın evi vardır? Ya da kaç tane esnafın aracı vardır? Lütfen bunları da göz önünde bulundurarak kanun çıkaralım. Şu an şimdi soruyorum ben size. Benim bugün ben krediye başvuracağım. İhtiyacım olmazsa neden başvurayım? Kendi kendimi neden borçlandırayım? Neden bankanın yükümlülüğü altına, faizi altına sokayım? Ve bu krizden, bu koronavirüsünden sicili temiz insanlar etkileniyor da sicili bozuk insanlar etkilenmiyor mu? Soruyorum bunu ya. Neden sicili temiz olana kredi çıkıyor da aynı esnaf, atıyorum mesela bugün bir kasabı düşünün. Aynı kasabın bir tanesinin sicili bozuktur, kredi çekemiyor, aynı sıkıntı ve zorluğu çekiyor. Diğer kasabın sicili bozuktur, iyidir, o çekemiyor. Nasıl oluyor bu? Ya da çekebiliyor. Yani inanın şaşkınım. Yani ben bu kanun tasarısına bir baktığım zaman hani içim yanıyor. Esnafa çifte standart uygulaması var. Eğer bugün koronavirüsü ülkemize geldiyse ve tüm halkımız bundan, tüm esnafımız bundan etkileniyorsa, eğer bir kanun çıktıysa herkes için olmalı. Bir kişi için değil. Belli bir kesim için değil. Bugün ben Nazilli'de yaşayan bir vatandaşım. Esnafım. Küçük bir tekstil işletmeciliği yapıyorum. 8 yıldır bu işletmeyi işletiyorum. 8 yıl içerisinde seçimler, Darbeler, ekonomik krizler, terör olayları vesaire vesaire, ekonomi hep böyle bir dibe vurdum. En son okul kıyafeti yapıyoruz. Yani tekstil derken onu da belirteyim. Okul kıyafeti dikiyorduk. Bu sektörde sayısız insan ekmek yiyordu. Bir kanun çıkardınız. Okul kıyafetleri serbest olsun diye. O sektör öldü. Yine de sesimizi çıkarmadık. Devletimiz bunu uygun görmüş. Amenna diye. Ama ne olur, hiç olmazsa insanlar canıyla boğuşurken esnafa evinde kal deniyorsa evinde kalacak olan esnafa da bir destek olunması gerekiyor. Ben belki bugün kefil bulamıyorum. Kefil bulamıyorum, ne yapayım? Kredi hakkım yok mu? Virüs bana bulaşmayacak mı? Kefil bulamadım diye. Efendime söyleyeyim, evim yok, tapum yok diye. Krediyi çekemiyorum, bana kredi vermiyorsunuz. Virüs bana vurmayacak mı? Aracım yoktur belki. Aracımın ruhsatı yok, götüreyim bankaya, göstereyim, ipotek ettireyim. Virüs vurmayacak mı bana? Ya şöyle bir düşünün, mantıklı bir düşünün. Bir kanun çıkıyorsa herkes için çıkmalı. Burada provokatörlük yapmıyorum. Benim sicilim de bellidir. Efendime söyleyeyim, GBT'me de bakılabilir. Adım Ramazan Kayır. Nazilli'de Ramtex giyim adı altında işletme işletiyorum. Çok şükür bugüne kadar devletime, hükümetime bir yanlışım olmamıştır. Herhangi bir örgüte üye ya da mensup değilim. Herhangi bir terör olayına bulaşmışlığım yoktur. Ama böyle bir kanun çıktığında görüyorum ki benim hiçbir işime yaramıyor bir esnaf olarak. Benim sicilimde sıkıntı vardır. Ne yapayım yani? Beni geç. Beni geçiniz. Sayısız insan var. Kaç tane esnafın bugün sicili temizdir? Ve sicili bozuk olan koronadan ölsün. Sicili iyi, yani sicili bozuk olan yüzlercesi ölsün. Sicili olan 5 tanesine verin krediyi, yaşasın. Nasıl bir ahlak, nasıl bir zihniyet bu? Yani bu tasarıyı her kim çıkarıyorsa, bu kanunu kim onayladıysa, kim kararlaştırdıysa lütfen tekrar gözden geçirsin şu maddeleri. Kaç tane esnaf bugün kredi çekebilecek sıfattan? Bankaya gidiyorum, kefil getir, sicilin kirli ya da sicili ev tapusunu getir, araç ruhsatını getir. Yoksa ne yapacağım ben? Ama dükkanını da kapatacaksın. Şu anda hiçbir iş yapamıyorum dükkanımda. Maske üretmek istiyorum. Yasak.
Efendime söyleyeyim, kiram işliyor ama. Elektriğim, suyum da işliyor. Devletimden, hükümetimden destek istiyorum, kredi desteği istiyorum. Yok, senin sicilin bozuk. Tapun yok. Araç ruhsatı ve kefil getir. Ben de şimdi sizden düğmemi önünüzde ilikleyerek Sayın Cumhurbaşkanım bana kefil olur musunuz diyorum. Bana kefil olun. Benim Cumhurbaşkanımsanız, ülkenin babasıysanız ben de sizden kefillik bekliyorum. Bana kefil olun. Halk Bankası'ndan ben de hakkım olan desteğimi almak istiyorum. Eğer ki ilgili makama bu video ulaşırsa, ki ulaşacağına inanıyorum. Çünkü dağıtım gereği yapacağım şimdi ilgili makamlara ve TV kanallarının ihbar hatlarına da göndereceğim. Bir an önce. Ben Ramazan Kayır olarak bu desteği istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında bulunan tüm esnaf arkadaşlar için, herkes için istiyorum. Zengini, fakiri, sicili bozuk, iyi fark etmiyor. Herkes için. Burada sadece Ramazan'ı ben savunmuyorum. Ben Türkiye genelindeki tüm esnafların sıkıntısı adı altı için, sıkıntısı için bu videoyu hazırlamak istedim. Ne kadar ciddiye alırsınız bilmiyorum. Ama hakikaten çok ciddi bir konu. Zengini krediye, kredi çekmemiş, geçmişte KOSGEB'ten, esnaf kefaletten kredi çekmemişin zaten ihtiyacı yok ki kredi çekmemiş. Çekenin de krediye ihtiyacı varmış ki kredi çekmiş. Ben de esnaf kefaletten kredi çektim, kullandım. Borcumu da ödedim, 8 ay oldu. E ne yapalım şimdi? Son 5 yıl içerisinde kredi çekmemiş olacak. Ne yapayım şimdi? O zaman biz koronadan ölelim mi? Soruyorum. O zaman ya iş yerimi açık tutmamı sağlayın. Ben de kendi çapımda bir şeyler yapayım. Üretim yapayım. Ya da bana evde kal demeyin. Ya da evde kal diyorsanız sicilime bakmaksızın esnafsam, vergi mükellefiysem bana sebepsiz ya da sorunsuz bir kredi desteği verilsin. 6 ay sonra mı ödemesi? Ödemediğim takdirde gelsin benim iş yerime el koysun. Makinalarıma el koysun. Ama icra yoluyla, ama bir şekilde, ama hapis yoluyla razıyım. Ama bu süreci atlatabilmemiz için bana gerekli desteği sağlamanızı arz ediyorum. Saygılar sunarım.